Bazı şehirler insana huzur veriyor. Zamanı, mekanı unutturuyor. İşte Konya'da tam bu tanıma uyuyor. Tarihi milattan önce yedi binlere dayanan, yüzyıllar boyunca ev sahipliği yaptığı uygarlıklarla medeniyetler beşiği olan Konya demek, biraz da Mevlana demek. Mevlana demekse biraz da Konya demek. Aslında Konya sadece Hazreti Mevlana ile değil, tarihi mirası koruyan bir dünya şehri olarak bugün milyonlarca insana kucak açıyor. Bir şehir düşünün ki, gel, ne olursan ol, yine gel diyor. Ömrünü ilahi aşka adamış, ölümünü en mutlu gün diye beklemiş Hazreti Mevlana. Biz de yedi yüz kırk sekizinci ölüm yıl dönümünde Şeb-i Arus törenleri için gittiğimiz Konya'da Panorama Müzesi'nde Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'la Konya'yı konuşuyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Konya'ya gelince böyle insanı bir huzur kaplıyor, manevi duyguları kabarıyor. Belki dünyanın hiçbir şehrinde olmayan hisleri insanlar yaşıyor. Sizin için Konya ne ifade ediyor? Hem başkan olarak hem de Konya'da yaşayan biri olarak.
Öncelikle şükrediyoruz bu şehirde doğmuş olmaktan, bu şehre hizmet ediyor olmaktan. Tabii Konya geçmişinde baktığınızda on bin yıldır şehir hayatını devam ettirebilmiş dünyadaki ender yerleşimlerden birisi. Çatalhöyük'le başlamış yaşam.
Hı hı.
Ve hayatın her döneminde de Konya önemli şehirlerden birisi olmuş ama en önemli dönemi Selçuklu döneminde yapmış. Sonra Hazreti Mevlana'nın Konya'ya geliş nedeni de Sultan Alaaddin'in kendini e, davet etmesi. Coğrafya çok büyük.
Evet.
Konya denince belki Konya merkez algılanıyor ama e, otuz bir ilçemizde Konya bu coğrafyada hizmet ediyoruz. Aslında bu şehir ne anlam ifade ediyor diyorsanız şu anda bulunduğumuz yerden belki Sultan Alaaddin ile Hazreti Mevlana sohbet ediyorlardı.
Evet.
Şems Tebrizi ile Hazreti Mevlana ilmin, irfanın en derin meselelerini tartışıyorlardı ve biz de bugün zaman farklı olsa da aynı mekanda yaşıyoruz ve bu kadar arif yetiştirmiş, bu kadar insan yetiştirmiş, bu kadar medeniyet beşiği olmuş bir şehre hizmet etmek nasip oldu. Onun için Konya'nın anlamı bu manada bizim için çok derin. Ne kadar şükretsek, ne kadar hizmet etsek azdır. Dediğiniz gibi Konya'da gelenler huzur buluyor. Biz yaşayanlar da her zaman huzur içinde yaşamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Hazreti Mevlana'nın söylemleri bu şehrin sokaklarına yansımış durumda. Şehrimizi doğru anlatmak için de çaba sarf ediyoruz.
Evet, bu sene de yedi yüz kırk sekizinci yılı.
yedi yüz kırk sekizinci yıl.
Ee, bu seneki törenler ve hazırlıklar nasıl gitti? Onlarla ilgili de bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii yedi yüz kırk sekiz yıllık bir gelenekten bahsediyoruz. Hazreti Mevlana aslında Mesnevisinde birçok şey söylüyor ama her ayrılık ve uzak kalışın aslı kavuşmaktır diyor. Ve kendi ölüm tarihini de aslında günümüz insanının pek de anlayamayacağı bir şekilde bir düğün gecesi olarak ifade ediyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında günümüzde çok dünyalık yaşıyoruz.
Hı hı.
Her şeyimizin e, Ana ekseni neredeyse dünyada kazandığımız mesleğimiz, ailemiz, yaşadığımız e, mekanlar, kazandığımız ücretler ama Hazreti Mevlana bunların hepsinin e, aslında bir sevgiliye kavuşmak için bir sebep olarak görüyor ve ölüm yıl dönümünü de e, insanların bunu daha iyi anlamaları için Şeb-i Arus diye ifade ediyor. dokuz yüz, yedi yüz kırk sekiz yıllık bir gelenek var ve modern dönemde de yaklaşık sekseninci yılı kutluyoruz ve Mevlana dostları bu şehre gelerek özellikle yedi on yedi Aralık tarihleri arasında tüm dünyadan insanlar Hazreti Mevlana'yı ziyarete geliyorlar.
Evet. Evet.
Biz gelen herkesi memnun etmek için çaba sarf ediyoruz. Ama aslında buraya gelmenin temeli Hazreti Mevlana'nın öğretisini anlamak, Hazreti Mevlana'nın dünya için ne söylediğini, gelecek için ne söylediğini, insanların daha huzurlu yaşamalar için ne söylediğini anlamaya bir vesile olur, bir tanışma fırsatı olur diye ümit ediyoruz.
Hı hı. Şimdi tam bu bulunduğumuz Konya Panorama'da burada da böyle bir hepsini toplu halde görebiliyoruz.
Evet.
Burasıyla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Panoramamız aslında üç bölüm. Şu anda avlu kısmındayız. Mimari olarak da tam bir e, Türk mimarisi, avlulu bir yapı. E, bildiğiniz gibi e, Hazreti Mevlana'nın öğretisinde Mevlevilikte merkez Mevlana Türbesi ve Konya. E, bununla birlikte tüm dünyada yüz elliye yakın Mevlevihane var. E, bunların örneklerinden birkaçını biz burada avlumuzda sergiliyoruz ki gelen insanlar olayın e, hangi şehirlerde neler yapıldığını görebilsinler diye.
Hı hı.
İçeride de on üçüncü yüzyıl Konya'sını e, anlatan panorama bir alan var. E, Türkiye'nin ikinci panorama müzesi. Ve bu şehri biz bu vesileyle Konya'nın maneviyatını, Konya'nın merkezinin daha iyi anlatılabilmesi için bu panorama müzesinde on üçüncü yüzyıl Konya'sını anlatıyoruz. Ayrıca bodrum katta da, giriş katımızda da Hazreti Mevlana'nın yaşamında önemli anların bulunduğu yağlı boya tablolarımız var. Böylece gelen insanlar Hazreti Mevlana'nın çocukluktan, Belh'ten başlayan yaşamını daha iyi görebilsinler diye adeta bir on üçüncü yüzyıla ışınlanıyorsunuz.
Evet.
İçeriye girince ney sesiyle de böyle kendinizi farklı bir e, mekana, e, evet inşallah birlikte de gezeriz.
Az sonra biz de gideceğiz herhalde oraya.
Tabii gelen ziyaretçilerimiz için e, lokasyon olarak da Mevlana Müzesi ile e, Sema Ayini Şeriflerinin yapıldığı Mevlana Kültür Merkezi aksı arasında.
Hı hı.
E, dolayısıyla gelen ziyaretçilerimiz de buraya mutlaka uğruyorlar.
Ee, şimdi bu kadar tarihi bir şehir olunca tabii ki sizin çalışmalarınıza da herhalde onlar e, yansıyor.
Evet.
Restorasyon çalışmaları yapıyorsunuz diye biliyorum. Biraz da onlardan bahsedebilir misiniz?
Aslında biz genel manada Konya'nın turizmiyle ilgili ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Turizm master planımızı hazırladık.
Hı hı.
Çünkü Konya'nın anlatacak çok şeyi var tüm dünyaya. Başta Hazreti Mevlana olmak üzere. Bazı şehirler bazı kişiler tarafından imar edilmiştir. Konya'da hakikaten bir Mevlana şehri. Konya dediğinizde ilk akla gelen şey Mevlana'dır.
Mevlana, evet.
Mevlana dediğinizde ilk akla gelen şey Konya'dır. Böyle büyük bir bağ var aramızda ve bu bağı aslında tüm dünyaya anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Konya'nın bu varlığını ortaya çıkarmak için çok yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Konya'yı daha fazla insan tanısın istiyoruz ki insanlar huzuru, barışı, kardeşliği bulsunlar.
Hı hı.
İslam'ın o Bugün özellikle İslamofobi olarak tüm dünyada anlatılan yönünün dışında aslında İslam'ın ne kadar hoşgörü dini olduğunu, insanları ne kadar kucaklayan bir dini olduğunu, birleştirici bir yönünü anlatmaya çalışıyoruz.
Birleştirici, evet.
Ama bir taraftan da geçmişten gelen eserlerimiz var. İşte Çatalhöyük'te bir parçalama merkezi yapmaya başladık ki UNESCO Dünya Mirası listesinde insanlığın ilk yerleşik olduğu şehir olarak kabul ediliyor.
Evet, evet. Evet. İlk, e, tarıma geçişi, geç, evet.
İlk tarıma geçtikleri yer, hatta ilk yemek kültürünün olduğu yer, ilk savunma yaptıkları yer, yeryüzündeki bulunmuş ilk şehir Konya'da, Çatalhöyük'te.
Evet. Evet. Hı hı.
Onunla ilgili ciddi bir tanıtım merkezi yapıyoruz. Yine Hazreti Mevlana ve türbesinin olduğu yer Konya'nın kalbidir, Konya'nın merkezidir.
Hı hı.
Hemen karşı tarafta Bedesten'le Mevlana Meydanı arasında kalan Aziziye Camisi ile Mevlana Meydanı arasında adeta bir bent gibi duran Mevlana Çarşısı ve Altın Çarşı'da büyük bir kentsel dönüşüm gerçekleştiriyoruz.
Evet.
İnşallah orası yine ticaretin merkezi ve Hazreti Mevlana'yı ziyaret edenlerin Aziziye Camisi gibi çok muhteşem bir camiyi görmeleri, Konya'nın kadim çarşısı olan Bedesten'i görmeleri için bir çalışma yürütüyoruz. Alaaddin Caddesi'nde ciddi bir e, cephe sağlıklaştırması yapıyoruz.
Hı hı.
Konya'ya gelen insanların Konya'nın o manevi iklimini yaşamaları ve buranın bir Selçuklu başkenti olduğunu anlamaları adına.
O da çok önemli değil mi? Yani, e, belediyecilikte o şehrin dokusunu bozmadan o dokusuna uygun, e, şeyler inşa etmek.
Tabii.
Geleceğe siz de bir anlamda onları bırakacaksınız çünkü.
Tabii artık merkezlerde ticaretin canlanması da adeta bir e, bina kirliliği, tabela kirliliği, klima kirliliğine dönmüştü. Herkes başka bir renk, başka bir doku, başka bir tabelayla adeta böyle bir curcuna havası vardı.
Evet. Hı hı.
Ama baştan başlayarak yaklaşık elli iki binanın cephelerini e, Selçuklu mimarisine uygun bir şekilde yeniden düzenliyoruz.
Hı hı.
Tüm tabelalar, zeminler, aydınlatmalar ki e, Alaaddin Tepesi de e, Konya'nın en önemli merkezlerinden birisi. Alaaddin Camisi, saray kalıntısı, e, o bölgede bulunan tarihi eserler gelen ziyaretçilerimizin en yoğun kullandığı alan. Burayı adeta yeniden baştan Konya'ya uygun bir hale getiriyoruz ki gelen ziyaretçilerimiz Konya'ya geldiklerinde türbe etrafında buldukları huzuru alışveriş yaparken, ziyaret ederken de devam etsinler diye.
Aşağı. Hı hı. Evet. Yaşasınlar. Evet. Ee, İslam Olimpiyatlarında siz ev sahipliği yapacaksınız.
Evet.
Onunla ilgili de bilgi verebilir misiniz?
Tabii Konya birçok yönlü bir şehir. Aslında Konya dediğiniz ilk akla gelen tarım şehridir. Konya üreterek sadece Türkiye'nin değil dünyanın da önemli tarım merkezlerinden birisi ama günümüzde artık bunu birçok şey eklemiş olduk. Konya aynı zamanda bir sanayi şehri, bir üniversite şehri, yüz elli bine yakın üniversite öğrencisi var.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda bir spor şehri çünkü çok sayıda gencimiz var.
Hı hı.
Birçok spor tesisimiz var. Bununla birlikte e, İslam Dayanışma Oyunları'nın beşincisi de Konya'da düzenlenecek.
Hı hı.
Dördüncüsü Bakü'de, Azerbaycan'da düzenlenmişti.
Evet.
iki bin yirmi yılında yapılacaktı ama pandemi nedeniyle ertelendi.
Hı hı.
dokuz on sekiz Ağustos'ta e, Konya'da gerçekleştireceğiz.
Hı hı.
Bunun önemi şu, elli altı ülkeden üç bin sporcu Konya'ya gelecek.
Hı hı.
Adeta İslam dünyasının sporun kalbi Konya'da atacak. Biz Konya'yı bir de şu açıdan önemsiyoruz. Konya, e, İslam coğrafyası e, adına önemli bir şehir.
Hı hı.
Gelen Tüm dünyadaki İslam coğrafyasından gelen insanların geniş caddeleriyle, modern yapılaşmasıyla, o tarihi kültürü koruma, biraz önce konuştuğumuz restorasyon çalışmalarıyla modern çağda kadim kültürünü korumayı başaran, bununla birlikte dönemin ihtiyaçlarını karşılayabilen bir şehir olarak Konya'yı bir model olarak görmelerini arzu ediyoruz. Konya'nın çokça spor tesisi var. Dünyanın en iyi stadyumlarından birisine sahibiz. Bu dönemde de Türkiye'nin ilk olimpik velodromu Konya'da inşa ediliyor. Bir yüzme havuzu inşa edildi. Atletizm pistleri inşa edildi. İnşallah Ağustos ayından önce bu tesisler de tamamlanacak. Böylece İslam dünyasını en iyi şekilde misafir etmeyi arzu ediyoruz. Konya'da bu yakışır herhalde.
Evet, evet.
Bir, bir tını geliyor arkadan, hissedebiliyor musunuz?
Evet.
O tını aslında e, Hazreti Mevlana Konya'nın Bedesten'inde gezerken altın işlemesi e, yapan Selahattin Zerkubi'nin e, bu tınısıyla aşka gelip ilk defa semayı orada o dükkanın önünde gerçekleştiriyor.
Bu da o anı tasvir ediyor.
O anı tasvir ediyor. Alaaddin Tepesi'nde e, Alaaddin Camisi ve iç surlar Sultan'ın saraydan çıkışını tasvir eden bir bölüm var burada. Özellikle Büyükşehir Yasası'yla birlikte Konya'da en önemli işlerimizden birisi de tarım oldu. Çünkü Konya'da insanların büyük bir çoğunluğu geçimini tarımdan sağlıyorlar. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak istihdamın artırılması, üretimin artırılması ile ilgili ciddi bir çaba sarf ediyoruz. Tabii burada tarım bir gelenek, çünkü Çatalhöyük kazılarında buğday tohumları bulundu. O günden itibaren insanlar bu coğrafyada üretiyorlar. Bir de pandemi döneminde gördük ki aslında ülkelerin tarımsal gücü, kendi kendine yetme kapasiteleri en az savunma kadar önemli. Herkesin sınırlarını kapattığı bir anda üretmek ve tüm ülkeyi doyurmak çok zor bir iş. Onun için Konya çiftçisi bu dönemde de hiç üretime ara vermedi. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal desteklemeler konusunda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Amacımız kırsalda yaşayan vatandaşımızın gelirini arttırmak. Yeni ürünler deniyoruz. Hüyük'te çilekle çok önemli bir başarı elde ettik.
Hmm, evet.
Hiç üretilmeyen çilek şu anda yıllık yirmi bin ton üretime kadar geldi. Güney sınırda lavantayla ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bunun haricinde çiftçilerimizin her türlü eğitim desteği, ekipman desteği, fide ve tohum desteğinde bulunuyoruz. Sulama projeleri yapıyoruz. Bunu sadece Konya için önemli görmüyorum ben. Türkiye için Konya'nın üretmesi çok önemli. Hele iklim değişikliğinin konuşulduğu bu dönemde, su kaynaklarımızın az olduğu bu dönemde az su isteyen bitkilerin, ekonomik değeri yüksek bitkilerin üretilmesi, hayvansal varlığın artırılmasıyla ilgili Tarım Bakanlığımızla birlikte ciddi bir çaba sarf ediyoruz.
O zaman size son bir soru da gastronomiyle ilgili sorayım. Bu dönemde de yine gastronomi, işte sağlıklı beslenmek, iyi beslenmek, e, yemeğin ön plana çıktığı bir dönemde yaşıyoruz.
Evet.
Türkiye'de de çok fazla zenginlik var ama Konya'da herhalde bu konuda böyle e, en zengin şehirlerden bir tanesi. Hatta burada yediğimiz etin tadını hiçbir yerde alamayız herhalde diye düşündük biz de bugün burada.
Tabii Konya'nın aslında bu konuda anlatacağı çok şey var ama e, maalesef Konya etli ekmek ve fırın kebabı arasında sıkışmış. Çünkü çok bilinen e, ürünler olduğu için gelen ziyaretçilerimiz onları sıklıkla yiyorlar. Ticaret de ona göre şekillenmiş durumda ama e, yine Hazreti Mevlana ile bağlantılı olarak biz Konya'da yemek için şu ifadeyi kullanıyoruz. Konya'da yemek bir kültürdür, bir medeniyettir. Çünkü dünya üzerinde türbesi olan tek aşçı Hazreti Mevlana'nın aşçısı Ateşbazı Veli Hazretleri.
Ya evet.
Ve Konya iki yüz yıl boyunca sarayın bulunduğu bir şehir olarak, bir başkent olarak aslında bölge coğrafyasındaki ürünlerin de harmanlandığı bir yer olmuş. Konya denince akla gelen ilk yemeklerden birisi bamyadır. Ama o kuru bamya Konya'da yetişmez.
Bamya çorbası. <laughs> Evet.
Bamya Konya'da yetişmez, Amasya'da yetişir, Konya'da pişirilir. Biz yemek kültürümüzün tanıtılması adına da gastronomi festivali yapmaya başladık. Aslında Türk mutfak kültürünün baş tacı Konya'dadır. Çünkü insanların o dönemde domatesin hala ülkemize gelmediği, tatlandırıcı bir ürün bulamadıkları zamanda kayısıyla, kayısı kurusuyla, erik kurusuyla tatlandırarak eti harmanladıkları ürünler, tatlının her çeşidinin olduğu bir yemek kültürü var. Bunu da anlatmaya gayret ediyoruz. Yine hem bir yemek kitabının çıkarılması hem de Konya'ya ait su böreğinin, bamyasının, sarmasının, tridinin, patlıcan kebabının, patlıcan ortanın bulunduğu bir menüyü de misafirlerimize sunmaya gayret ediyoruz. İnşallah Konya'nın tamamını güzel bir şekilde anlatarak, bunu bir borç olarak yaparak bu konuda ilerlemeye gayret ediyoruz. Şahsınıza da çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiniz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bir miktar Konya'yı, Hazreti Mevlana'yı, Şeb-i Arus'u, tarımı, kültürü, her şeyi konuşma fırsatımız oldu.
Konuştuk. Evet. Biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, doğasıyla, kültürüyle, tarihiyle dört mevsim ayrı güzel olan Konya'yı anlattı. Medeniyetler ve dinler beşiği olan Konya, tüm misafirperverliğiyle size de kucak açacak.